Bir tabak mutluluk arıyorsanız doğru yerdesiniz. Her şey buttermilk'le başlıyor. Bir bardak ılık süte limon suyunu ekliyorum ve bekliyoruz. Bu sırada kuru malzemeleri hazırlıyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. Diğer yanda küçük bir kasede yumurtaları kırıyorum. Hafifçe yumurtaları çırpıyorum. Sonra köpük köpük olmuş buttermilk'i alıyorum. Yumurtaları ekliyorum. Tereyağı da geliyor. İyice karıştırıyorum. Sıvı karışımı kuruya ekliyorum. Ama fazla karıştırmak yok. Pütürlü kalması şart. İşte o puf puf dokunun sırrı bu. Yağsız tavada pankekleri tek tek pişiriyorum. Altın rengi olunca çeviriyorum. Üst üste diziyoruz. Üzerine küçük bir tereyağı parçası ve bal. Şimdi en güzel kısım. İç dokusu yumuşacık, süngerimsi dokusu, hafif, nemli, ne fazla şekerli ne de kuru, tam kıvamında. Afiyet olsun.